Evet arkadaşlar, sökmeye deniyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burayı böyle sökeceğim. İçini çıkaracağım yani. Arkadaşlar yani sıkıldım ya. Bunu da böyle tek atacağım. Yeter artık. Yani video uzadı. Kırılmıyor arkadaşlar. Şimdi bununla kırılmıyor. Diğeriyle deneyeceğim. Bununla burayı söküyor. Sökmeyi başarıyorum. Söktüm arkadaşlar burayı. Pençe yardımıyla. Şimdi burayı çıkaracağım. Burayı çıkardıktan sonra video zaten bitecek. Çok uzadı. Şöyle gördüğünüz gibi şurayı şöyle bastırıyorum. Biraz daha yukarı doğru yaptım bunu. Şimdi buradan da sokacağım. Etki etmiyor. Ama benim daha iyi bir fikrim var. Şöyle çekiçle vuracağım. Elime vurdum. Böyle içini biraz daha deldim. Arkadaşlar çok sağlam ve çok dayanıklı. Şurayı da şöyle. Öyle çok zor yani. Arkadaşlar burayı biraz daha esnettim. Yani daha basit kıracağım. İçini söktüm ve dışı kaldı zaten. Dışında kırılmıyor. Galiba içinden dolayı böyle sağlam. İçi çok sert çünkü. Parçalanmıyor. Şimdi bunu böyle vuracağım. Burası iyice kalktı arkadaşlar. Şimdi burayı böyle Kırın. Arkadaşlar çok sağlam. Öyle böyle bir sağlam yani. Sabahtan beri kırılmıyor. Tam şöyle koyalım. Şöyle tam koyacağım ve kırılır artık. Şöyle tam koydum. Arkadaşlar Nokia'dan sağlam. Bakın. Tüm gücümle bastırıyorum. Ama yine de olmuyor. O yüzden böyle bir şeye karar verdim. Burayı böyle komple bununla sökmeyeyim. Buna karar verdim. Şöyle parçayı tuttum. Arkadaşlar yarım saat bir yani 10-20 dakikadır bunu burasını söktüm sadece. Çok sağlam. Arkadaşlar öyle bir sağlam ki içini göstereyim. Yani kulaklıkta parçalıyoruz. Ama like gelmiyor. Abone daha önemli. Abone gelsin, o daha iyi. Şimdi yeter artık. En düşüğü aldım. Şimdi burayı şöyle buraya bir indiriyorum ama fayda etmiyor. Şimdi arkadaşlar bunu sıkıştırdım. Kırılmıyor. Çok sağlam ama pes etmek yok. Şu an içlerini baya böyle bir kazıdım. Şöyle diğer taraftan çıksın diye. Arkadaşlar hala sağlam. Çok sağlam. Bir de mıknatıs diye tutuyor. Yani şöyle bir taraftan da şöyle her şeyi kullanacağım.
Buradan böyle. Buradan. Bu çok işe yarıyor. Üstünü bununla söktüm yani. Bak. Ah, arkadaşlar kulaklık böyle bir şey. Arkadaşlar bakın bataryası burada. İçi dışı bu. Arkadaşlar 3 parça halinde söktüm. Birincisi kabı, ikincisi üstü, üçüncüsü de böyle. Bataryası var burada. Like atıp abone olmayı unutmayın.